Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Bu sabah nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, çok güzel bir gün geçirirsiniz. Herhangi bir saatte izleyen arkadaşlarım için de hangi saatte izliyorsanız o saatleriniz çok güzel olur umarım inşallah. Şimdi konuyu okudunuz arkadaşlar. Sabah enerjileri bu sabah sizin hakkınızda nasıl hissediyor aklınızdaki kişi? Buna bakacağız merak ediyorsanız. Önce tabii ki kolektif hediyedir açılımlar. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Beğenileriniz, abonelikleriniz, yorumlarınız için. Evet. Hadi bakalım. Önce her zaman olduğu gibi melek destemi aldım. Tam şu anda aklınızdaki kişi kendi güncelinde ne durumda? Gabriel Kraliçesi. Evet. Gabrielası ateş enerjileri geliyor. Evet. Rafael altılısı. Ariel Kralı. Evet. İki tane geldi buraya. Hemen alıyorum. Hayatınızı değiştirin ve dünya kartı. Hayatınızı değiştirin kartı biraz yıkılan kule gibi de algılayabiliriz. Dünyanın yıkılması, bir bitişten bahsedebiliriz. Şimdi arkadaşlar yoruma, kendi günceliyle ilgili yoruma geçeceğim ama ondan önce hemen baskın burçları merak edenler var. Güneş, yükselen, ay burcu olabilir. Doğum haritasını çok iyi bilmeniz lazım. Sizin enerjileriniz de yansır buraya. Ama burçlara değil, burçların yansıttığı enerji, yani şu açılımın enerjisi daha önemlidir. Ben söylüyorum merak edenler için. Şimdi arkadaşlar burada Ariel Kralı ve Gabriel Kraliçesi var. Ateş Kraliçesi ve Toprak Kralı'nın ilişkisinden bahsedebiliriz. Beraberliğinden bahsedebiliriz. Bu kişinin gündeminde ilk kart kadın, erkek, herkese uygundur açılımlar bu arada. Gabriel Kraliçesi Ateş Kraliçesini verdi. Yani gündeminde bu kişi var. Bu kişinin özelliği nedir? Çok bağımsız, çok güzel, çok çekici, sihirli değnek var gibi düşünebilirsiniz. İstediğini gerçekleştirme potansiyeli olan kuvvetli bir dişil enerji. Bazen diğer kadın enerjisi olarak da karşımıza gelebilir. Yani burada büyüleyici, bağımsız, kim olursa olsun karşı cinsi kendine çeken bir özellikte birisi var. Ve aklınızdaki kişi diyor ki ben onu çok özlüyorum diyor. Ben onu çok özlüyorum. Geçmişi özlüyorum. Geçmişteki zamanları özlüyorum. Ve burada yoğun bir tutku çalıştırıyor. Yani Ateş Kraliçesine yoğun bir tutku, arzu enerjisi var. Heyecanlanıyor. Onu düşündüğü zaman kendi günceli burası. Onu düşündüğü zaman heyecanlanıyor.
Tekrardan bir başlangıç yapmak istiyor. Geçmişi olan birisi belli ki. Çünkü onunla olan geçmişine takılmış ve şunu söylüyor. Ona somut bir şekilde gitmek istiyorum. Ona somut bir şekilde adım atmak istiyorum diyen bir kral var burada. Ya da bazı arkadaşlarım maddi konular, iş sorunları yüzünden ayrılmış olabilirsiniz. Sanki bazılar için de şunu söyleyeceğim. Bir düzeniniz var, düzeni var mı sanki bu aklınızdaki kişinin, bu bahsettiği kişiyle ilgili? Bu düzeni bir anda başına yıkılmış. Bir anda büyük bir yıkım yaşanmış. Bu konuyu düşünüyor. Bu olay mevcut bir eş figüründen bahsedebiliriz. Bir ilişkiden bahsedebiliriz. Yakın geçmişte, çünkü burada bir özlem var. Özlem var ise geçmiş. Ama ne kadar geçmiş? Hep söylüyorum, bir ay öncesi de geçmiştir. Bir yıl öncesi de, 10 yıl öncesi de. Yani onunla bir geçmişi var. O geçmişi özlüyor. İşte somut bir adım atma isteğinden bahsediyor. Geçmişte muhtemelen bunu yapamamış. Bazıları iş, kariyer, para konuları yüzünden ayrılmış. Sanki bir anda dünyaları başına yıkılmış. Bu konu güncel enerjide, anlık enerjide bu kişinin odağı. Bakalım sizinle ilgili enerjisine. Huzur, Mikail sekizlisi, Mikail altılısı, Güneş ve Gabriel dörtlüsüyle çok şükür şu kartlar açıkçası biraz korkuttu. Anlık enerji de olsa sonunda yani güneş ve kutlama zamanı kartıyla verdi. Ben şöyle düşündüm. Güneş en pozitif kart geldi ve kutlama zamanı. Şöyle düşündüm ilk etapta, acaba başka birisi mi? Şu üst tarafta başka birisinden mi bahsediyor? Başka birisiyle olan zamanlarını mı özlüyor? Durumu oluştu. Şuraya kadar da biraz sanki şey var arkadaşlar. Hani muhtemelen şu üstteki hikayeyi sizinle yaşamış. Bir bitiş yaşamışsınız. Şu an aranızdaki durum bitmiş. Bazılar için uzaklaşma, uzak mesafe var. Gözü arkada kalarak zorunlu bir ayrılık var burada. Bir uzaklaşma durumu, özellikle ön yargılar yüzünden. İşte toplumsal ön yargılar yüzünden olma ihtimali var. Karşılıklı birbirinize karşı artık güven sorunları yaşıyorsunuzdur. Ön yargılarınız vardır. Bu yüzden bir uzaklaşma olmuş. Sizinle ilgili bu konuyu düşünüyor. Veya bu kart bazen de eli kolu bağlı olma durumu. Yani elini kolunu bağlayan başka bir sebebi var ise, işte diğer kişi var ise ondan kaynaklı zorunlu bir ayrılık yaşanmış. Zorunlu bir bitiş yaşanmış.
Bunun sebebini de açıklıyor. Dediğim gibi ya büyük önyargılar, toplumsal önyargılar, farklılıklar yüzünden ya da işte üçüncü kişiler vardır. Bundan kaynaklı eli kolu bağlı hissetme durumu. Fakat bu kişi ne diyor? Tekrardan her şey aydınlanacak diyor. Her şey aydınlanacak. Şu karanlıkta kalan noktalar aydınlanacak ve seninle aynı çatı altında kalacağız. Yuva kuracağız, kutlama yapacağız. Hatta başkalarının da dahil olduğu bir kutlamadan bahseder. Bir törenden, bir merasimden, belki de bir tören ya da merasim esnasında tekrardan karşı karşıya geleceksiniz. Bundan bahsediyor ama güneş kartı varsa karanlık yoktur. Güneş ışığı tüm karanlıkları aydınlatır. Çok, yani şurası biraz dedim ne oluyor falan, toparladı. Şimdi buradaki kartları da söyleyeyim. Aslan net olarak burada. Akrep net olarak burada. Ve koç enerjisi var geri planda. Deste altında ne var? Ariel altılısı. Alma verme dengesi. Şimdi burada arkadaşlar maddiyat konusu olanlar, burada da Ariel kralı gelmişti. Bazen bu baba figürüdür. Bazen güçlü olmak durumundadır. Para konuları yüzünden, bütçeyle ilgili konular, aranızda para konuları girdiyse, iş konuları girdiyse bilinç altında bu hala var. Bunu iyi ayarlaması gerektiğini de biliyor. Hadi bakalım. Bu sabah sizin hakkınızda nasıl hissediyor? Aklınızdaki kişi kime niyet aldıysanız. Çarkı felek, kader çarkı. Para beşlisi, ay para kartları gelmeye başladı. Dünya. Yani şöyle tutayım. Kupa kraliçesi ve Aziz. Burada çilekeş bir Aziz var. Sanki böyle çile çekme durumu var. Aranızdaki durum çileli olmuş olabilir. Ve şimdi arkadaşlar bir de kılıç kraliçesi var. Ya da kral gibi alsın eril arkadaşlarım. Bir de kupa kraliçesi. Şurada biraz şüphelendim dedim ya, başka birisi mi var arkadaşlar? Diğer kadın ya da diğer erkek durumu mu var? Ya da bir anne kadın etkisi gelmeye başladı, yine bir kadın etkisi mi var? Başka bir kadın. Bu bilinç altında hala. Bilinç altında alma verme dengesini koruyabilir miyim? Ve kılıç kraliçesi formatında çok, çok mantık enerjisi çalıştıran, duygu fazla barındırmayan bir enerji var. Burçları da söyleyeyim Katina'yı alırken. Terazi burada, Yengeç burada net olarak ve Boğa burcu burada.
Anahtar. Turan. Sizin hakkınızda nasıl hissediyor? Selena. Deve. Ve kız çocuğu. Deste altında bir gamhat var. Yani burada ciddiyet isteyen birisi var. Ciddi düşünmem gereken ama bir taraftan da flörtöz tavırla gamhat, bağlanmasam mı, bağlılık sözü vermesem, bilinç altında hala o kodlar var arkadaşlar. Ama bunun da bir sebebi var tabii ki. Bunun da bir sebebi var. Şimdi şuraya kız çocuğuna kart alabiliriz. Evet, aslında bana net geldi. Fakat burada hani önce yorumlayayım ondan sonra. Arkadaşlar, kader çarkı ve anahtar. Şimdi bazı arkadaşlarım için uzun süredir bitiş sürecindeyseniz, uzun süredir ayrıysanız, uzun süredir aranızdaki yani şey süreci, bakın ölüm kartıdır. O kayıp bitiş süreci çok uzamış. Sanki şöyle bir düşüncesi nasıl hissediyor dediğimde şansa bıraktım. Yani böyle eyleme geçmeden arada bir bitiş olmuş. Zorunlu bir bitiş, ön yargılar, para, her ne olursa olsun. Bu kişi şöyle bir durum içine gelmiş. Şans nasıl olsa olacak olan olur. Ya da şans yüzümüze güler deyip kadere bırakmış. Şans tekrar geri döner. Fakat bu durumun çözüm olmadığını anlamış. Yani akışa bırakmanın hiçbir şeyi çözmediğini fark etmiş bu kişi. Yani zamana bıraktım ama zaman hiçbir şeyi çözmedi. O yüzden şu zamana bırakma, şansa bırakma, başkasının ellerine bırakma ilişkinin gidişatını, bunu çözmem gerekir. Yani şu kader çarkı, dönüp düşünme, yani akışa bırakma, huzur modu nereye kadar değil mi? Bakın. Olacak olan olur, kader de varsa olur. Bu durumu çözmek nasıl hissediyor? Bu durumu çözmesi gerektiği hissiyatında. Bu durumu çözmesi gerektiği, sizinle ilgili artık kadere bırakmak, bir yere kadar çözüm üretmek istiyorum diyor. Böyle bir hissiyat var. Çözüm odaklı, güzel bir şey. Şurada ancak diyor bakın ön yargılar geldi. Ön yargılar, maddiyatla ilgili olanlar çok fazla, kariyerle, işle, burada aile büyükleriyle ilgili beklentiler.
Bu kişi ben bunu çözmek istiyorum diyor. Nasıl hissediyorsun dedim. Turan enerjisi yansıtıyor. Hissiyat olarak hissiyat vermiyor bu kişi. Turan enerjisi çok sıkıntılı bir enerjidir. Yani böyle evet şeytan tüyü vardır. Biraz flörtöz tavrı da vardır. Fakat hani derler ya, ne yapacağı belli olmayan birisi veya sınır çizen bir karakterdir. Bencillik kokan bir karakterdir. Bu hissiyatı sizin hakkınızda nasıl hissediyor dedim bu sabah dedim. Bu enerjiyi hissediyorsunuzdur siz. Onu hissettiriyordur. Turan enerjisini hissettiriyordur. Biraz gıcık enerjiler. Biraz fazla özgüven enerjisi. Fakat bunun altında ne var bakın. Bilinç altında ne var? Parasızlık var. Para yokluğu var. Belki burada para yokluğu derken hiç sıfır parasızlık değil. Sizi yaşatacak koşulların olmamasıdır. Çünkü daha önce bunu deneyimledim. Bununla ilgili ön yargılar, bana karşı ön yargılar oldu. Veya genel ön yargılar vardır. Kendi böyle inanıyordur. Yani büyük bir bolluk bereket olmalı ki güzel bir düzen kurayım diyor da olabilir. Bazıları ise aç parantez olayına geldim. Üçlü ilişki tiplerinde olanlar için sizin yokluğunuzu hissediyor ama elim kolum bağlı. Başka birisi var ise hayatında. Belki sizin hayatınızda var, hiç fark etmiyor. İki durumda eli kolu bağlayan bir durum değil mi? Yani normal olmayan bir durum toplum normlarına göre. Ve bundan dolayı senin yokluğunu çeksem de ben bu enerjiyi yansıtıyorum. O hissiyatı alıyorsunuz bu kişiden. Yani aslında alt planında şu durum var. Ama daha çok ben maddi yetersizlik veya maddiyatla ilgili ön yargılar olduğunu düşünüyorum. Sizin hakkınızda nasıl hissediyor dedim. Ya arkadaşlar bu kişi bakın merkezine geldi. Zorunlu bir gidiş olmuş, zorunlu bir ayrılık olmuş. Fakat bakın Turan kartının hemen diğer tarafında dünya kurmak istiyor. Sizinle tamamlanmak ve mutlu olmak. Hissiyatı bu. Nasıl hissediyor? Sen benim dünyamsın diyor. Benim mutluluk kaynağımsın ve seninle mutlu olmayı çok istiyorum. Mutlu bir beraberlik istiyorum. Eninde sonunda o dünyayı dünyamızda kuracağımıza inanıyorum diyor. Mutluluk hissiyatısınız o kişi için. Bazı arkadaşlarım için bu minik %3'lük 5'lik. Kendi dünyanızda mutlu olabilirsiniz siz. Siz kendi dünyanızda mutlu olabilirsiniz. Herkes kendi alanında. Herkes kendi konfor. Çünkü burada biraz konfor alanı veya güvenli limandan bahseder. Güvenli limanda. Sen mutlu ol yeter. Sen mutlu ol bana yeter formatı var. Bu hissiyat var. Şurada fakat benim algıladığım arkadaşlar, bakın kupa kraliçesi ve deve.
Kupa kraliçesine doğru taşınmak isteyen, kupa kraliçesiyle bir düzen kurmak isteyen birisi var. Net bu hissiyat var. Onu besliyorsunuz, onu anlıyorsunuz, onu seviyorsunuz. Mutluluk kaynağı, besin kaynağı. Bu aslında kötü bir şey de değil. Bir destek, bir annenin, hep söylüyorum, çocuğunu nasıl sever anne? Karşılıksız sever. Çocuk onu sevse sevmese de anneler çocuğunu sever. Yani bunun şeyi yoktur. Sebebi yoktur. Buna benzer bir enerji, yaş farkınız olması gerekmiyor. Yani sizin büyük olmanız da gerekmiyor. Sevgiyle bağlantılı. Dünya kurmak istiyor. Burada da söyle mutluluk, hissiyatı mutluluk, sana doğru gelmek, taşınmak, seninle mutlu olmak istiyorum dedi. Arada yine mesafe olabilir, uzaklık olabilir arkadaşlar. Şurada bakın sorumluluk almak. Çünkü sen masum olansın. Sen iyi olansın. Bir kız çocuğu masumiyetini düşünün. Pozitif enerji, ne hissediyorsun dediğimde pozitif enerji hissediyorum ve boynu bükük bıraktım. Sorumluluk almak istiyorum. Toplum normlarına uygun bir sorumluluk, ciddiyet istiyorum. Toplum önünde. Aziz kartı sorumluluktur. Herkesin onayladığı bir durumdur. Bazı arkadaşlarım için çocukla ilgili bir durum var ise veya bu kişinin sorumlulukları var ise, işte ailesi, eşi, çocuk, sizin çocuğunuzda belki sorun oluyor olabilir. Hani bu üçlü ilişki tiplerinde bu tarz bir konu var. Sorumluluklarım var diyor. Evet, senin de böyle boynu bükük bıraktım ama sorumluluklarım da vardı. Buraya kart alalım. Asa kızı, kılıç altılısı, para ikilisi. Arkadaşlar yani şunu söyleyeceğim. Çocuk sorunu varsa buradaki olay net çocukla ilgili. Yani çocuklarla ilgili bir konu var burada. Bu kişi net ikilemde kalıyor. Sizinle işte çocukları veya sizinle sizin çocuğunuz vardır. Çocuk konusu sorundur. Bu ikilem var bakın. Eğer yoksa bazı arkadaşlarım için yaş farkı olabilir. Yaş farkı olanlar ama daha çok şu var. Somut ikilemin sebebi ne dediğimde, ne hissediyorsun dediğimde, evet senin boynu bükük bıraktım. Evet, toplum normlarına uygun bir ciddiyet, sorumluluk almak istiyorum. Fakat diyor burada sen artık gittin sanki. Sen uzak diyarlara gittin ya da uzaklaştın. Anlatabildim mi? Yani daha küçük eylemlerde bulunuyorsunuz. Daha küçük adımlar atıyorsunuz. Bu durum beni çok büyük ikileme sokuyor diyor. Belki yine siz de ne için uzaklaştınız? Para konuları yüzünden, iş konuları yüzünden, kariyer konusudur. Aranızdaki konu çok farklı olabilir. Burada söyledim. Sizinle ilgili bir konudan dolayı bu kişi istiyorum ama diyor sanki sen uzaklaştın. Evet. Devam edelim. Diğer destemi alayım. Nasıl hissediyor bu sabah?
Evet. Değnek sekizlisi. Aziz ikinci kez geldi. Evet. Değnek şövalyesi. Güzel. Kılıç altılısı üçüncü kez geldi. Arkadaşlar zorunlu bir ayrılık var burada ya. Ya ayrılmak zorunda kalırız diyor. Ya zorunlu gözü hani arkada kalarak gitmek. Veya ikisinden birisi çok net. Ya da uzak mesafe var. Uzaklık var. Yani bir görememe durumu olabilir. Kule kartını verdi. Biter mi korkusu çok fazla var ya. Bitti bir daha biter mi ya da? Evet. Hissi tercümandan alalım. Sizin hakkınızda nasıl hissediyor? Dişil enerji. Terazi. Ev. Aslan. Güvercin. Ay bunu göstermeyeyim. Deste altında bir yılan var arkadaşlar. Gizli bir düşmanınız mı var? Ya da aranızdaki durumu, bunu belki de bu kadar size hissettirmiyordur ama ciddi bir engel mi var aranızda? Yani ilişkinizin arasında bir kara çalı ya da kara bir yılan diyebilirim. Bir düşman var burada. Şurada gelmişti ya bir kılıç kraliçesi, bir kadının etkisi mi var? Bir anne etkisi mi var? Yani bu görünmeyen yüzü. Belki çoğu arkadaşım neden böyle yapıyor, neden şöyle? Bir şey de olmadı ki. Yani bir sorun da yok o kadar büyük diyenler için bir sorun var. Size belli etmiyor bu kişi arkadaşlar. Şimdi bazen şu olabilir, o yılan ağır bir söz söylenmiştir. Zamanda o sözü hiç unutamıyordur. Büyük bir düşmanlık gibi algılanmış olabilir. Sizin etrafınızdan birisi bir söz söylemiştir, onu unutamıyordur. Ama daha çok bir kişi engeli gibi. Şimdi arkadaşlar nasıl hissediyor dediğimde sizin hakkınızda aşka geliyor diyeyim. Çok heyecanlanıyor. Dişil. Dişil enerji, yani siz onun dişilisiniz ya da erilisiniz, öyle söyleyeyim. Tam bir dişil ya da eril olma potansiyeli. Yoğun bir çekim enerjisi var. Ani bir çevik, yani anlık olarak size karşı çok yükselen, çok arzulayan sizi bir sabah enerjisinde böyle bir durum var. Sizi çok arzuluyor, çok istiyor. Yani dişil enerjinize çok fazla çekiliyor. Eril izleyicim, eril enerjinize çok fazla çekilen, hatta böyle bir anda eyleme geçme potansiyeli olan birisi. Bazıları geçebilir de. Tutku çok fazla var çünkü. Bu hissiyat var. Tutku hissiyatı. Arzu hissiyatı.
Burada bakın Aziz kartı ve terazi. Arkadaşlar size adil olamadıysa size adil olmak istiyor. Size adil olmak. Adil olmak nedir? Sağlam olarak ilişkinizin arkasında durmak. Bu hissiyat var. Aslında şurada söylemişti istiyorum ama işte maddi sorun var ise bu yüzden. Çünkü sorumluluk istiyor. Sorumluluk almak, size haksızlık yaptı ise o haksızlığı telafi etmek istiyor. Ama bir taraftan şöyle bir durum da var ise bu kişi şurada Turan enerjisi yansıtıyor dedik ya, o hissiyatı alıyorsunuz biraz sıkıntılı enerjiler. Onun sebebi evet ben diyor seninle ilgili ciddiyet istiyorum, sorumluluk istiyorum ama şu an belki de bu durumdayım, param yok, maddi koşullar uygun değil, iş koşulları uygun değil. O yüzden sana haksızlık olur diyenler de var. Şimdi üçlü ilişki tiplerinde zaten bir sorumluluğu vardır. Adaleti, dengeyi sağlamaya çalışıyor. Sizinle diğer kişi arasındaki dengeyi, yani sorumlulukları ve sizin aranızda. Zaten sorumluluğu sizinle bir yuvası var ise bu sorumlulukları dengelemeye çalışan, size olan sorumluluklarını dengelemeye çalışan birisi var. Burada arkadaşlar bakın ne hissiyatı var? Evim sensin diyen bir kişi var. Çok yükseliyor ev kurmak için, beraber aynı çatı altında olmak için, yuva kurmak için hem de merkezinde mutlu beraberlik hissiyatı var. Mutluluk hissiyatı var, heyecan hissiyatı var. Ev kurma heyecanı var. Ev, yuva hissiyatı veriyorsunuz o kişiye. Yani burası çok net geldi. Burada ise bakın bir kılıç altılısı bilimdir. Hesap kitap yapıyor. Özellikle biraz önce söyledim ya, bu kart üçüncü kez geliyor. Zorunlu ayrılık yaşayanlar, zorunlu olarak uzaklaşanlar ya da uzak mesafede olanlar bu sorunu diyor çözme hissiyatı geliyor. Şurada heyecanlanıyorum. Bu sorunu çözmek, sen benim çünkü güç kaynağımsın. Ya da yeterli güce geldiğim zaman, bir aslan enerjisi var burada. Yeterli gücü bulduğum zaman sana doğru gelmek istiyorum. Sen benim güç kaynağımsın. Ya da siz gidince, giden sizseniz, uzaklaşan sizseniz güçten düşmüş. Bu gücü tekrardan hesap kitap yapıyorum diyor. Sağlamak istiyorum. Bu hissiyat var diyor. Yani siz onu çok güçlü hissettiriyorsunuz. Şurada buraya farklı kart alacağım. Burçlar yay burcu etkisi var. Boğa tekrar geldi. Yay etkisi var. Şurada aslan etkisi diyebiliriz. Arkadaşlar barışmak istiyor fakat altına kılıç yedilisi var. Yani sert arkadan iş çevirme kartı. Ben şöyle görüyorum. Aslında aranızdaki küslük, aranızdaki soğukluk var ise bunu bitirmek istiyor. Ben o şekilde algıladım. Fakat görüntü böyle.
Şu koşullardan dolayı, hani böyle maddiyatla ilgili koşullar, önyargılar, engellerden dolayı şu konuma düşüyor olabilir. Yani arkadan iş çevirme modu. Halbuki bu kişi de barışmak istiyor. Fakat şöyle bir algı da oluşmuş olabilir. Ya da tam tersi, barışçıl bir süreç istiyor. Küsseniz barışmak istiyor. Huzur istiyorum diyor. Ama alt planında özellikle de şurada bir yılan olayı var ya, takılmış ya ona. Sizin tarafınızda ise o zaman biraz dikkatli olun derim. Veya üçüncü kişilerin etkisi var ise biraz dikkat edin derim. Şimdi buraya kart alalım. Ne demek istedin? Çünkü çok negatif. Yani tarot destesinin en negatif kartı ve hissi tercümanının en güzel kartlarından bir tanesi. Şimdi nedir bu? Hangisi? Hissiyatına bakıyoruz ya. Ay arkadaşlar, inanın şu kule kartını hissettim biliyor musunuz? Bu gelir dedim buraya. Nedense hissiyat olarak içime doğdu o benim. Bakın kıskançlık var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Büyük bir engel, bir kişi engeliniz varsa net aile bireyleri olabilir, anne olabilir, diğer kişi olabilir, eş olabilir. Net olarak bu kişi bakın önünde duran Kılıç Kraliçesi de ikinci kez geldi. Nerede? Deste altında gelmişti. İkinci, yani soğuk, mantık enerjisinde taviz vermeyen bir enerji var ise evet ben seninle barışmak istiyorum. Aslında ben de isterim fakat geri duruyorum. Biraz daha hayatımı yaşıyorum formatındayım. Çünkü sana kupa şövalyesi var, romantik bir adım atsam da biliyorum ki karşıma bu kişi duvar gibi dikilecek. Bu kişiyi aşamayacağım ve bitecek. Tekrar bir şok etkisi yaşayacağım. Bu hissiyat var diyor. Bir. İkincisi şu olabilir. Ben şeyden çıktım. Arkadan iş çevirme, yalan dolan o aşamaları aştım. Sana samimi bir şekilde böyle bir adım attıysa geldim. Fakat duvar gibi benim önüme sen dikildin. Duvar gibi önümde durdun, taviz vermedin. Şok yaşadım ve bitti. İkinci versiyon bu. Dediğim gibi burada bir kadından kaynaklı, istisna sizin enerjiniz olabilir. Ne yapsam beyhude der gibi bir enerji var. Aslında güzel hissiyatlar var. Romantik adımla gelme ise kupa şövalyesi. Fakat bu kişi önünde duruyor her kimse ve bir bitişe sebep olur veya zaten olmuş. Terazi etkisi de fazla. Onu söyleyeyim. Balık etkisi geldi. Şimdi arkadaşlar durum bu. Konuşturalım biraz da. Ne söylermiş?
Birinci tip, ikinci, yani diğer partnerin olmadığı, olduğu. Net olarak, ama bunu tekrar yineliyorum. Net onun hayatında herkesin bildiği diğer kişi vardır. Veya sizin hayatınızda. O şekilde yani şeylerle olmaz arkadaşlar. Şüphelerle, kurgularla olmaz. Ya var mıdır acaba, ben şüpheleniyorum değil. İkili ilişki tiplerinde gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor. Egosundan aslında sizin gitmenizi istemiyor. Aslında ayrılmak istemiyor veya ayrısınızdır. Bakın barışmak istiyor. Ancak koşullar, şuradaki koşullar sıkıntılı. Yani size aslında anla, beni anlayıver diyor. Ben yapamıyorum ama sen beni anlayıver. Hissediyorsunuzdur. Bundan bahsediyor. Tavsiyeleri akşam alacağım. Üçlü ilişki tiplerinde olanlar için çoğu zaman telefonumu sessize alıp kafa dinliyorum. Sıkıntıya gelemeyen bir yapım var. Beni tanı. İki tarafta da belli zaten biraz ego çalıştıran kişiler var. Yani beni tanı diyor. Ben sıkıntıya gelemem. Zaten işte engeller var. Zaten koşullarımız zor. O yüzden beni baskılama. Çözüm üretmemi isteme şimdilik. Biraz kafa dinlemeye ihtiyacım var dedi. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Akşam açılımında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.